Biliyorsunuz Bursa su kenti ama su fiyatlarımız çok pahalı. Şu anda Türkiye'nin en pahalı suyunu bizler içiyoruz.
Tabii mesela bizim burada aldığımız şişe sular, damacana sular hep Bursa'dan gelir.
Bursa'dan geliyor ama Bursa'da da ne yazık ki yıllardan beri su fiyatları kademeli ve katlamalı olarak Bursalılara yansıtılıyor. Birinci kademede 1.6 metreküpünü ödüyoruz. 10 metreküpü geçtikten sonra 3.2 lira ödüyoruz. Bu şantiye suyu olursa tam 5 katı 4,5 lira 5 lira. İş yeri suyu olursa 5,5 lira 6 liraya kadar çıkıyor. Şimdi bu ekonomik kriz içerisinde bizim genelde biliyorsun ailelerimiz 4 çocuklu 5 çocuklu. Bunların hesabını yaptığınız zaman ayda da 20 metreküp su kullandıklarını düşündüğümüz takdirde bizlere yaklaşık olarak 60 küsür lira civarında bir para ödemeleri lazım. Biz yeni dönemde bunların hepsini birinci kademeye çekiyoruz. Bu fiyatları da biz 40 liraya kadar düşürmüş olacağız. Yani 20 lirasını bu insanlarımızın cebinde bırakacağız.
Üçte bir.
Aynı zamanda İş yeri sahiplerimizin su fiyatlarını da yine aynı şekilde 5 lira oranında aşağı çektiğimiz için bunların da girdileri olarak, iş yeri girdisi olarak da bir rahatlama yapmış olacağız.
O zaman demişsiniz ki konut başına ortalama 17 lira cebinizde.
Cebinizde kalacak, evet, aileler için.
Ulaşım için de 50 lira cebinizde diyorsunuz. Bunu nasıl yapacaksınız?
Aslında bu 50 liradan daha fazla da biz biraz bonkör davrandık. İşte bizim bu çıkardığımız belediye cebinizdeki hizmetlerimizi diğer başkan adaylarımız şu anda söyleyemiyorlar. Hatta bizden bunları alarak farklı bir şekilde lanse etmeye çalışıyorlar. Biz onlara diyoruz helal hoş olsun, bunları alın, gerçekten aynı şekilde de söyleyin. Ama tabanı olsun, yani bir belediyecilik bilginiz olsun, bir birikiminiz olsun. Bu çerçevede de biz ulaşımımızı uzun hatlarda 1 lira yapacağız. Yani siz Kestel'den Görükle'ye gidecek iseniz bizim Bursaray entegrasyonumuz çerçevesinde 1 liraya gideceksiniz, 1 liraya döneceksiniz 2 lira. Normal olarak şu anda Bursa'da bu ücret gidiş 5 lira, dönüş 5 lira, yaklaşık olarak 10 lira. Hatta arada da başka araçlara bindiğiniz takdirde 12 liraya kadar çıkabiliyor. Bursa'daki %70'i emekçi insanlardan oluşuyor dedik. Asgari ücretimiz ne kadar? 600 lira. 600 liranın da ulaşıma giden parasını düşündüğümüz takdirde aile başına, fert başına neredeyse maaşlarının yarısını ulaşıma harcamak zorundadırlar. Biz de sosyal belediyecilik ilkemiz çerçevesinde belediyenin doğal üyesi yaptığımız bu insanlarımızın kendi kentlerinde hareket kabiliyetlerini artırmak istiyoruz. Kentin her tarafına gitmelerini istiyoruz. Ulaşımı ucuzlatarak, düşürerek, yani onların lehine, emekçilerin lehine pozitif bir ayrımcılık yapacağız.
Böylece ortalama 50 lira cepte.
50 lira ama çocuklarının da bu işin içine katarsanız 150 liraya kadar bu para cepte kalacak.
Okey.
Öğrencilerimiz %50 binecek. 65 yaş üzerindeki yaşlılarımız, ihtiyar delikanlılarımız da ücretsiz binecek. Ayrıca şehit, dul, yetim ve eşleriyle terörden malulen emekli olmuş insanlarımızı da bu ulaşım sistemimizde bedava faydalandıracağız.
Peki interneti lisans kullanımı alınıp radyo dalgasıyla dağıtacak mısın?
Evet, dağıtacağız. Bu da bizim ilk uygulamalarımızdan birisi. Bunu da
Hani wireless diyorduk, bu ne?
bu WiMAX denilen bir sistem, hayır, WiMAX denilen bir sistem.
Bu kentless mi?
50 kilometre çapta yayın yapan radyo dalgalarıyla olan bir sistem. Danimarka, Hollanda bunu kullanıyor. Sizin İstanbul'da da Fatih Belediyesi bir ara bunu denedi ve de başarılı oldu. Bursa'da da Yeşilşehir civarında bu lisans haklarını alan şirket denedi. Bizler de onlarla ön görüşmelerimizi yaptık ve yeni dönemde de biz Bursa'ya iletişim anlamında halkımızın cebinden parasının az çıkmasını sağlamak amacıyla bunu radyo dalgası olarak vermek istiyoruz. Bunu da verdiğimiz takdirde 30 liraları insanlarımızın cebinde kalacak.
Katlı otoparklarla aylık 80 lira cebinizde diyorsun.
Evet, biliyorsunuz ruhsat alırken otopark paralarının hepsi peşin olarak alınmış idi. Bu otopark ücretlerinde toplanan fonlardaki paralar da ne yazık ki uçtu gitti. Biz de sosyal belediyecilik görüşlerimiz ve bu tarafta hareket etmemiz nedeniyle de bu katlı otoparkları Bursalılara tekrar vereceğiz. Bunlar kesinlikle yapılacak bölgelerde. Çünkü şu anda otopark çok büyük bir ihtiyaç haline geldi. Bursa'ya bilmiyorum son dönemlerde geldiniz mi? Artık arabanızı park edecek yer bulamıyorsunuz. Birkaç tane sokağa dönmek zorundasınız ve uygunsuz olan yerlere arabanızı bırakmak zorunda kalıyorsunuz. Demokratik Sol Parti 29 Mart'ta Bursa'da değişimi başlatıyor. Bu değişimle beraber de otoparklarımız ücretsiz olarak insanlarımızın hizmetine girecek.
80 lira da oradan şimdi 80, 50, 130 oldu. 17 böyle 147. 6.000 lira cebinizde diyorsunuz. Bu çok ilginç. Konutunu ruhsatlı yapmak isteyen dar gelirli kentliye destek olacağız. Fiyatı 7.000 lira olan projelerini biz 1.000 liraya vereceğiz.
Evet. Bunun fiyatlarını da biraz abartmadan yazalım dedik ama aslında şu anda iki katlı konutların ruhsatını almak için proje çizdirdiğiniz zaman 8 bin lirayla 10 bin lira arasında bir para ödüyorsunuz. Biz bunu da biraz düşük yazdık abartı olmasın diye. Bu genelde bizim işte emekçi insanlarımızın başını sokmak için almış oldukları küçük bir parselin üzerine yapmak istedikleri konutlar. Başlangıçta da konuştuğumuz gibi Bursa kaçak ve çarpık yapılaşmaya teslim edilmiş durumda.
Evet.
Bunların da önüne
Ama bu evleri de mesela Bahçeli Bursa evleri gibi mi yapacak?
Bahçeli Bursa gibi evleri artık bundan sonraki imar planlarımızda o geçecek. Ama bu Projeleri biz büyükşehir ve ilçe belediyeleri olarak 8'de 1, 10'da 1 fiyatla 1000 liraya vereceğiz. İnsanlar ruhsatlı evini yapsın. Birinci derece deprem bölgesindeyiz. İnsanlarımızın sağlıklı konutlarda oturtulması da hem bizim hem de ilçe belediye başkanlıklarımızın görevi. Yeni dönemde de artık o bizim özlediğimiz bahçeli Bursa evleri geliyor. Artık Bursa'da dikey yapılaşma yerine biz bu yapılaşmayı öngörüyoruz ve bunları da teşvik edeceğiz. Bizim insanımız biliyorsunuz çok katlı yapılaşmadan pek memnun değil Bursa'da yaşayanlar. İstanbul'dakiler belki şu anda alışmış olabilirler ama biz çocuklarımızın erik ağacına çıkmasını istiyoruz.
Yok yok.
Yani kadınlarımızın kendi bahçelerinde küçük de olsa iki tane çiçeklerini yetiştirmelerini istiyoruz. Akşamleyin de yıldızların altında küçük sofralarında yemeklerini tatlı bir şekilde yemelerini istiyoruz. Bu aslında bir lüks değil. Bizim gelenek göreneklerimizde olan yapılaşma şeklimizin ta kendisi. Yeni dönemde de bunları göreceğiz.
Gürkan Bey, vallahi bana geçmişi hatırlattınız. Bir de